Biz Bilge Kağan'ı unutmadık. Çocuklarımıza Bilge Kağan'ın adını veriyoruz. Biz Atilla'yı unutmadık. Çocuklarımıza Atilla'nın ismini veriyoruz. Biz Alparslan'ı unutmadık. Çocuklarımıza Alparslan'ın ismini veriyoruz. Fatih'i unutmadık, Yavuz'u unutmadık, değil mi? Çocuklarımıza onların isimlerini gururla veriyoruz. Aradan bin altı yüz sene geçmiş, bin iki yüz sene geçmiş, bin sene geçmiş, beş yüz sene geçmiş. Ama bu milletin vicdanında yaşadıkları gibi isimleriyle çocuklar sokaklarımızda koşuyorlar, parklarda dolaşıyorlar, caddelerde, sokak aralarında top oynuyorlar, okullarda onları öğretmenleri Alparslan gel buraya, Kürşat oğlum ne yapıyorsun diye çağırıyor. Aradan bin dört yüz sene geçtikten sonra yine bu coğrafyada öğretmenler Mustafa Kemal ismiyle bu coğrafyanın çocuklarına hitap edecekler. Yani bin dört yüz sene sonra da Atatürk'ü unutmayacağız. Ama emin olun bugün Atatürk düşmanlığı yapanları tarih dipnot olarak bile hatırlamayacak. Bunu da bilelim. Atatürk'le yarışmayın. Bunu ancak kaybedersiniz. Atatürk için yapabileceğiniz bir tek şey var. Sevin ve saygı duyun ve bunu gösterin.